Efendim?
Serhan. Benim Şebnem. Rüyayla kaçmamız lazım. Eğer bizden kurtulmak istiyorsan yardım etmek zorundasın.
Tamam hemen. Ne lazımsa. Neredesiniz? Evet biliyorum. Tamam. Birazdan orada olurum. Arif neredesin sen? Ha? Ben sana sabah saatlerinde burada ol demedim mi? Kes. Toparlan hemen gel. Seni bekliyorum. Hadi. Rüya nerede hani?
Rüya yok. Kızımı senin önüne atacak kadar aptal değilim.
Bak Şebnem. Gerçekten çok üzgünüm. Böyle olsun istemezdim. Ama ne gerekiyorsa yapacağım. Seni ve kızını buradan göndereceğim.
Mecbursun zaten. Kendi özgürlüğün için ikimizi de ayak altından çekmek zorundasın. Yoksa beni sustursan Rüyayı susturamazsın değil mi?
Sen Rüyayı susturabileceğinden emin misin?
Emin değilsem ne yapacaksın? Elif'e yapmaya kalktığın gibi Rüyayı da mı öldürmeye kalkacaksın?
Şebnem, ne yapıyorsun?
Çok yoruldum. Artık dinlenmek istiyorum.
Şebnem saçmalama. Para arabada. Al ve hemen gidin buradan hadi.
Önce anlat.
Ne anlatayım Şebnem? Neyi anlatayım?
Neden bana bunu yaptın Serhan? Tüm suçu üstüme yıkmışsın.
İlker'den aldığı, hatta <laughs> satın aldığın diyeyim, yalan itiraf videosunu polise göndermişsin. Hatta Elif'e de benim çarptığımı düşünüyorlar. Bilmiyorum ne yaptın, <laughs> neler çevirdin. Ama bravo. Bravo Serhan. Sen kazandın. Ve beni bitirdin. Sadece neyi merak ediyorum biliyor musun? Neden yaptın bunu bana?
Şebnemciğim, bütün bunları konuşarak elimize ne geçecek bana söyler misin lütfen şu an?
Hiçbir şey geçmeyecek. Sadece gözlerimin içine baka baka neden bütün suçu bana yıktığını söylemeni istiyorum. Ben hayatım boyunca sen nereye çekersen oraya gittim. Hiçbir şeye itiraz etmedim. Yaman'ı kaçırdın. Güvenli bir yerde saklamak için sana yardım ettim. Çocuğu elinden kaçırdın. Sırrını sakladım. Bütün suçu Caner'e yıkacağız dedin. Peki dedim. İtiraz etmedim. Neden Serhan? Neden beni harcadın? Ben senin için hiçbir zaman tehdit olmadım. Neden ben?
Sen değil Şebnem. Kızın da tehdit olan Rüya. Kızını idare edemedin Şebnem. Buna beni sen mecbur bıraktın. Yapamadığın anneliğin bedeli işte bu.
Bir tek bunda haklısın biliyor musun? Ben Rüya'ya bir olamadım.
Şebnem, İnan bana çok üzgünüm gerçekten. Böyle olsun istemezdim. Ama oldu. Yani sizin için yapabileceğim tek şey kızınla birlikte kaçmana yardımcı olmak. Şu an bu kadar.
Şebnem, senden tek bir şey istiyorum. Rüyayı sustur.
Hepsi yalandı değil mi? Ben zerre kadar umrunda olmadım senin.
Hayır, hayır, hayır. Sen benim için çok kıymetlisin. Hala da öylesin. Keşke...
Keşke, keşke sana şu kadarcık inancım kalmış olsaydı.
Şebnem, inan bana. Lütfen inan. Böyle olsun istemedim. Ya beni herkesten daha iyi sen tanıyorsun.
Evet. Ben seni herkesten iyi tanıyorum. Ben nasıl düşebildim böyle bir oyuna? Hayret. Yani sen hep buydun. Tehlikeli. Herkesi harcamaya hazır. Tabii ki eninde sonunda bana gelecekti. Tek başıma, bütün bedeli tek başıma bana ödettin Serhan.
Ya ben Şebnem. Ben. Ha? Şu halime bak. Kaçmak istesem bile hiçbir yere kaçamıyorum. Şu halime bak. Ben ödedim bedelimi Şebnem. Benim bedelim de buymuş demek.
Acaba hangimizin ödediği bedel daha ağır?
Of.